Derince Belediyesi'nin Biz Anadolu'yuz etkinlikleri kapsamında Derince Spor Kulübü ile birlikte düzenlediği Halk Oyunları Gecesi muhteşem bir şölene sahne oldu.
Biz Anadolu'yuz diyelim ve sizlerin güçlü alkışlarıyla bu muhteşem geceyi sonlandıralım.
Derince Spor bünyesindeki kursiyerlerinden oluşan Halk Oyunları Topluluğu'nun hazırladığı ve Anadolu'nun tüm renklerini sahneye yansıttığı Halk Oyunları Gecesi, Harikalar Sahilinde yer alan Derince Gösteri Merkezi'nde gerçekleşti. Derince Belediye Başkanı Zeki Aygün başta olmak üzere siyasi parti temsilcileri ve sanatseverlerin yoğun ilgi gösterdiği Halk Oyunları Gecesi'nde Anadolu tüm güzelliğiyle birlikte Derincelilerle buluştu. Protokol konuşmalarının ardından başlayan Halk Oyunları Gecesi, renkli görüntülere sahne olurken Anadolu'nun güzelliğini geniş bir yelpazede ilçe halkıyla buluşturdu.
Gerçekten Anadolu'yu çok güzel tarif etti. Bunları bir tekrar etmenin anlamı yok. Ancak biz burada dört buçuk yıldan beri gerçekten bu sahnede çok güzel etkinlikler yaptık. Yapmaya da devam edeceğiz. Hem sportif hem sanatsal ve kültürel manada yapmış olduğumuz etkinlikleri yakından takip ettiğinizi biliyoruz. Temel amacımız Derince insana hizmet etmek, sizlere hizmet etmek. Biz de bu faaliyetleri karınca kararınca yapmaya devam ediyoruz.